It's Blade. It's the Daywalker.
Welcome to the party, pal.
Aykırı Film'den herkese merhaba arkadaşlar. Aksiyoncular dizimize üçüncü ve son bölümüyle artık bir nokta koyuyoruz. Daha önce Stallone'lardan Arnold'lara bu insanların aksiyon sineması içerisinde başardıklarını mercek altına aldığımız videoları kaçırdıysanız linkleri tepeye iliştiriyorum. Başarının yolu acı çekmekten geçer diyorsanız gardınızı alın. Çünkü videomuz başlıyor.
I'll be back. You've been back enough. I'll be back.
Videomuza tamamen cazibesi ve oyuncu yeteneğiyle aksiyon starlığına evrilmiş bir isimle Bruce Willis ile başlıyoruz. bin dokuz yüz elli beş Almanya doğumlu aktör, Alman bir anne ve Amerikan bir babanın çocuğu olarak dünyaya geliyor. Çocukluğu Almanya'da geçmiş olsa da babasının memleketine dönme arzusu onu Amerikan topraklarına getiriyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama bugüne kadar buralarda anlattığım çoğu aksiyon starı farklı köken hikayelerine sahip. Hollywood'un bu isimleri biraz Avrupa, biraz Uzak Doğu'dan ithal ettiğini söylemek doğru olacaktır. Göçmenlerin kurduğu ve parlattığı bir yerin bugünlerde milliyetçi bir dalgayla masum ülkelerin üzerine çökmesi de tarih içerisinde acayip bir ironi. Yeniden Bruce amcamıza dönersek. Lise hayatını bitirdikten sonra üniversite okumak yerine iş dünyasına dalan amcamız çeşitli yerlerde güvenlik elemanı olarak çalışmış. Kendisinin daha sonra özel dedektiflik işi yapmışlığı da var. Bu çok tuhaf çünkü oyuncuyu bugünlere taşıyan klasik dizi Moonlight'taki karakteri de özel bir dedektifti. Oyunculuğa olan ilgisi sebeple bir dönem özel oyunculuk dersleri alan aktör, garsonluk yaptığı bu dönemde Moonlight dizisinin seçmelerine katılıyor. Yaklaşık üç bin oyuncu arasından Bruce amcamız seçilmeyi başarıyor. Sevimli, karizmatik ve gerçekten iyi bir oyuncu olmasının etkisi bunda eminim yüksektir. Toplam beş sezon Cybill Shepherd ile beraber harika bir kimya yakalamış ve dönemi için televizyonun en üzgün işlerinden biri olmuştur bu dizi. Her bölüm aşırı gizemli bir olayın peşine düşen üç dedektifin hikayesini anlatıldığı dizi, anlatım olarak da avantgardtır. Gerek kurgu, gerek oyunculuk, gerek de hikaye açısından deneysel bölümlere sahiptir. Ve bunun karşılığında altı Emmy ödülü kazanmış, Bruce Willis'e de en iyi erkek oyuncu Emmy'sini kazandırmıştır. Ülkemizde de vaktinde T R T'nin yayınladığı ve aşırı tutan bir dizidir bu. Şu anki jenerasyon estirdiği rüzgarı bilmez. Ancak annelerinize, babalarınıza sorduğunuzda size tatlı tatlı anlatacaklardır onların hikayelerini. Özellikle Bruce Willis o kadar çok konuşulan bir isim olmuştur ki Hollywood'un bu aşamada onu kaçırması mümkün değildir. Her ne kadar ilk filmi seksen yedi yapımı Blind Date filmi olsa da aktörü Hollywood yıldızına terfi ettiren film kesinlikle seksen sekiz yapımı Die Hard Zor Ölüm filmidir.
Buradaki John McClane karakteriyle öyle bir özdeşleşir ki kariyerinin tamamında bu karakteri oynadığını düşünebilirsiniz. Die Hard gerçek bir aksiyon klasiğidir ve kendi türünü yaratan bir filmdir. Bruce Willis bu film hiç dublör kullanmamış, bütün o tehlikeli sahneleri kendisi oynamıştır. Üstelik bu adam ne vücut geliştirmecidir ne de yakın dövüş ustası. Dümdüz bir adam olarak bütün bunları gerçekleştirmiştir. Bu filme kastedilme hikayesi de çok ilginçtir. Normalde Arnold, Stallone gibi revaçta ve bu rolü kaldırabilecek aktörler düşünülmüş olsa da filmin bütçesi bu isimleri karşılamaya yetmemektedir. Stüdyo içerisinde birisi o dönem Moonlight dizisinin starı olan Bruce Willis ismini önerir. Başta herkes bir şüphe eder. Sonuçta komedik yönleri ağır basan bir oyuncuyu üstelik o dönem bir aksiyon filmine koymak çok riskli bir fikirdir. Michael Keaton'ın bile Batman olmadığı bir dönem bu. Bütün aksiyon filmlerinde kaslı, haşmetli abiler oynuyor. Ama stüdyo oyuncunun hesaplı olması ve star potansiyelini düşünerek bu transferi gerçekleştiriyor. Zaten sonrasında sinema tarihi yazıyor. Dümdüz bir T V starından A sınıfı bir aksiyon starlığına yükseliş. Bruce Willis gerek enerjisi gerek kendine has yetenekleriyle izleyiciyi sinemaya çekmiş, film kısa sürede türün klasikleri arasında yerini almıştır. Önümüzdeki on sene boyunca bu filmin klonları türemiş, Bruce Willis formülü de günümüzde dahi uygulanan bir şey olmuştur. Daha sonra Pulp Fiction, beşinci Element, on iki Maymun ve Armageddon gibi filmlerde defalarca aksiyondaki yeteneğini kanıtlayan aktörün üçüncü Die Hard filmi de en az ilki kadar iyi bir film olmuştur. Bu filmde Jeremy Irons ve Samuel L. Jackson ile beraber döktürdüklerini belirtmem gerekiyor. Esir Bina'dan sonra Esir Şehir konseptiyle de yeni bir türün öncüsü olmayı başarmıştır. Yapısal olarak Dark Knight, Winter Soldier gibi süper kahraman filmlerine de ilham vermiştir. Bruce Willis de yakışıklı aksiyon yüzleri de dublörsüz oynayabilir diyerek aksiyon oyunculuğuna yeni bir kat çıkmıştır.
Those are my lucky numbers. I got the tickets right here.
Put that fucking gun down! Put the fucking gun down now!
iki binlerde Unbreakable, Sin City ve Planet Terror gibi çeşitli aksiyon hibritlerinde boy gösteren aktör formundan hiçbir şey kaybetmez. Yine bu dönem Die Hard'ın dördüncü filminde oynasa da öncülleri kadar başarılı olamayan filmi tek başına sürüklediğini söylemek doğru olacaktır. Keşke sonraki ucube beşinci filmi çekmeseymiş tabi. iki bin onlardaki büyük Expendables toplaşkasında da onur konuğu tadında davet edilen aktör ikinci filmde daha ön planda yer almış ve Big Three'nin yanında kürsüye çıkmıştır. Aslında Big Four ama Chuck Norris ile bu isimleri beraber anıp onu gücendirmek istemedim. Zaten yavaştan hastalığının ortaya çıkışıyla önüne gelen her filme evet demeye başlayan aktör birbirinden trash aksiyon filmlerinde oynayıp kariyerini olabilecek en dip noktada sonlandırmıştır. Ben galiba kendisini en son Glass filminde izledim. Unbreakable üçlemesini kötü bitiren bir filmdi. Yani seyir olarak ben de kariyerini dipte bitirmişim. Hani insanları son halleriyle hatırlarsınız derler ya, bu külliyen yalan. Ben Bruce Willis'i her zaman o kurnaz sırıtışı, karizmatik sesi,
Where's the shit?
beyaz atleti, o silah kullanışındaki asaleti ve iyi filmleriyle hatırlıyor ve hatırlamaya devam edeceğim. Kendisi şu anda hastalığı sebeple ciddi hafıza kayıpları yaşıyor ve konuşamaz halde. Demans hastası olduğu için bir gün tedavisi olur mu onu bilemiyorum. Ama kendi dijital haklarını stüdyolara satması, cismen değil de yapay zeka destekli de olsa kendisini prime günlerindeki gibi görme ihtimalimizi bir hayli güçlendiriyor. Siz Bruce Willis'i hayatınızdan çıkarabilirsiniz ama o her an bir yerde karşımıza çıkabilir.
Yippee-ki-yay, motherfucker.
Geldik başka bir dövüş üstadına. Kendisinin yetkinliğiyle alakalı bazı şüpheler olsa da bir jenerasyon üzerinde iz bırakmış, burada anılmayı hak eden büyük bir isimdir. Oyuncunun hayranlarını biraz kızdıracağım ama YouTube acı söyler deyip Steven Seagal'ı mercek altına alıyoruz. Steven Frederick Seagal bin dokuz yüz elli iki yılında Michigan'da dünyaya geliyor. yetmişli yılların başında yirmi iki yaşındayken Vietnam Savaşı'ndan kaçmak için Japonya'ya yerleşen aktör, burada kendi iddiasına göre Aikido dövüşçüsünün yaratıcısı olan Morihei Ueshiba'dan bizzat ders almış. Üstadın aktör buraya taşınmadan beş sene önce ölmesi dışında burada hiçbir sorun yok tabi. Bir de aktörün ilk eşi olan Miyako Fujitani'nin zehir zemberek iddiaları var ki kara kuşağını bile jürinin lakayetliliğinden aldığını iddia etmiştir kendisi. Elbette bunlar hayal kırıklığı yaşayan bir kadının iftiraları da olabilir. Zaten buraya da Steven Seagal'ı kötülemeye gelmedik. Nihayetinde bütün bu oyuncuların bir personası var ve biz o persona kadar onları tanıyoruz. Seagal da doksanlarda filmleriyle büyümüş insanlar için cool ve kahraman bir figürdü. seksenlerin başında kendi Aikido dojosunu açan ve daha sonra Hollywood'da dövüş koordinatörlüğü yapan aktör, yapımcı öğrencilerinden birinin tavsiyesiyle profesyonel oyuncu dünyasına da girişini gerçekleştiriyor. bin dokuz yüz seksen yedi yapımı Above the Law filmi aktörün ilk işi oluyor. Doğrusu ilk filminden de Büyükler Ligi'ne yükselen nadir oyunculardan biri oluyor kendisi. yetmişlerin efsane oyuncularından Pam Grier ile başrolü üstlendikleri filmde idealist bir dedektifi canlandıran Seagal birçok sahnede Aikido'daki yeteneklerini sergileme imkanı buluyor. Anlatısı itibariyle sağlam bir sistem eleştirisi olan filmle beraber de Steven Seagal'ın oyuncu personası netleşmiş oluyor. Gelecek filmlerinde de haksızlıklara karşı duran sessiz kahraman rolleriyle adından söz ettirecektir kendisi. Bu film özelinde oyunculuk yetenekleri yetersiz olsa da filme hükmetme açısından başarılı olduğunu dile getirmeliyim. Ancak bu adamın koşuşu biraz garip. Mümkünse çok koşturmasınlar bunu filmlerde. Daha sonra ülkemizde de sık yayınlanan Marked for Death filminde yine uyuşturucu şebekesini çökertmeye çalışan bir D E A ajanını oynayan aktör her filmde oyunculuk işini daha bir kavrar hale geliyor. Zaten Under the Siege, kuşatma altında filmine geldiğimizde artık belirli bir seviyeye ulaşmış, kendinden emin, dövüş sahnelerinde de gösterişli olabilen bir aktöre çoktan dönüşmüştür. Kuşatma Altında filmi özellikle ülkemizde pek bir sevilir. Özünde bir zor ölüm klonudur. Bina içinde değil de gemide teröristlerle baş başa kalan tek kişilik dev ordu bir adamın günü kurtarma hikayesini izleriz. Burada düşmanın ölçeği çok geniştir. Bayağı dünyayı anarşiye sürüklemeye çalışan deli zihniyetli kötü adamlar vardır. Hatta Tommy Lee Jones'un karakterinde hem görsel hem davranışsal olarak çok fazla Heath Ledger Joker enerjisi aldım ben. Bu film Seagal'ın filmografisinin en iyi işidir kuşkusuz. Hikayeye sıradan bir aşçı gibi başlayıp eski bir komando olarak devam etmiştir. Hem dövüş hem aksiyondaki yeteneklerini sergilediği filmde seyirciyi de peşinden sürükleyen bir karaktere sahiptir. Bence girişi ve çıkışı şahane olan bir filmdir bu. Daha sonra devam filmi ve bunun da benzerleri yapılmaya çalışılmış ama hiçbiri bu filmin efektine sahip olamamıştır. doksan dört senesinde Deadly Ground filmiyle ilk yönetmenlik denemesini gerçekleştiren aktör, vasat bir iş çıkarmış olsa da aksiyon sahnesinde bir yönetmen dokunuşuyla da olsa hakkında çok konuşturmuştur. doksanlar boyunca oynadığı ve çektiği tamamı aksiyon odaklı filmlerle bir jenerasyonun aklında önemli yer edinen bu abimiz, iki binlerle beraber keskin bir şekilde kaybolan aksiyon starları arasındadır. İlerlemiş yaşı, aldığı kilolar ve sinema trendlerinin değişmesi sebebiyle video arenasına çekilmek zorunda kalan aktör, burada da sayısız filmde yer almıştır. Ben kendisini en son iki bin on yılındaki Rodriguez'in Machete filminde izlemiştim. Aldığı kilolar sebeple tanımakta zorlandım ancak kariyerinin hakkını veren bir kötü adam portresine sahipti.
Özellikle Uzak Doğu'da ve ülkemizde çok sevilen ve sayılan bir aktör olan Steven Seagal'ın benim hayatımda bıraktığı iz, bu listede andığım diğer ikonlara göre daha azdır. Ancak beyaz perdeye çok yakışan bir yüze sahip olduğunu düşünmekteyim. Şimdi mikrofonu onun karizmatik bakışları arasında doksanlara damgasını vurmuş başka bir aksiyon efsanesine devretmek istiyorum. Şimdi inişli çıkışlı kariyeri ve hiç bitmeyen karizmasıyla ailemizin vampir avcısı Wesley Snipes'ı biraz size anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz altmış iki senesinde Orlando, Florida'da doğan Wesley Snipes, New York Devlet Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar bölümünden mezun olarak oyunculuk kariyerine giriş yapıyor. yirmi üç yaşındayken bir oyunculuk yarışmasında keşfedilen aktör ilk deneyimini bin dokuz yüz seksen altı senesinde Goldie Hawn ile birlikte Wildcats filminde yaşıyor. Ardından dönemin popüler dizisi Miami Vice'da bir uyuşturucu satıcısını oynayan aktör, Michael Jackson'ın Bad klibinde de oynama şansı elde etmiştir. Ben yıllarca bu klibi izleyerek büyümüş birisi olarak Wesley Snipes'ın varlığını on sene önce falan keşfetmiştim. Bayağı ufkumu açmıştı bu durum. Ha bu arada siz de benim gibi bir Michael Jackson hayranıysanız Michael Jackson kliplerine yolculuk ettiğimiz iki adet videomuz bulunmakta. Linkleri tepeye iliştiriyorum. Wesley'nin Bad klibinde oynadığını söylemiştim ya. Ha işte onu ilk defa orada izleyen Spike Lee tarafından keşfedilen aktör, onun favori oyuncularından birine dönüşerek kariyer çıkışını gerçekleştirecektir. Yönetmenin Do the Right Things dahil birçok filminde oynayan aktör, başta iyi bir drama oyuncusu olarak öne çıkmış olsa da Sylvester Stallone ile oynadıkları Demolition Man filmi onu aksiyon yoluna sokacak kırılma filmi olacaktır. Türkiye'de cezalandırıcı olarak yayınlanan bu film aslında bir Stallone şovudur. Ancak Wesley Snipes'ın enerjisi yüksek oyunculuğu Simon Phoenix karakterini Stallone'dan daha akılda kalıcı bir hale getirmiştir. Aksiyon sinemasının ikonik kötü adamları diye bir video dizisi yaparsam üst sıralarda anmam gereken karakterlerden birisidir bu. Aslında iki boyutlu bir vandal karakteri canlandırıyor olsa da Wesley'nin popüler kültür vitrinine çıktığı bu filme kendinden çok fazla şey kattığını söylemek doğru olacaktır. Üstelik oyuncunun kara kuşak sahibi olması da aksiyon sahnelerinde öne çıkmasını sağlamıştır. Buradaki tipolojisinden kendisi hiç haz etmese de dönemin popüler basketçisi Dennis Rodman'ın da saçını bu şekilde yapmasının tek sebebidir kendisi. Bu aslında basitçe bir Cesur Yeni Dünya parodisidir. Parodi diyorum çünkü kendisini çok ciddiye alan bir film değildir. Aslında bir Total Recall klonudur. Önceki videolarda da bahsettiğim o Stallone-Arnold rekabeti ekseninde doğmuştur. Bunun Van Damme yansıması da Time Cop'tur mesela. Ancak bu film bayağı keyiflidir. Kusursuz bir dünyada kusurlu olmak üzerine tercihlerimizin bizi biz yaptığını anlatan alt metnini mizah ve aksiyon sosuyla bir güzel izleyicisine geçirir. Bu arada gelecek tahminleri de hiç fena değildir. Bu filmde tuvalet kağıdı yerine kullanılan deniz kabukları olayını mesela hala anlamış değilim. <laughs> Ve cinsel ilişkiye girmek için mesela bir V R cihazı kullanıyorlar. Yani herhangi bir temas yok kesinlikle. Pizza Hut tekelleşmiş. Her yer Pizza Hut yani düşünün. Bir restorana gidiyorsunuz random, hani pizza yemeyeceksiniz ama orası da Pizza Hut falan. Stallone ve Sandra Bullock performansları da akılda kalıcı olsa da Wesley ortaya çıktığı her sahnede rol çalmasını bilir ve bir anda kendini popüler kültürün merkezine atar. Yine bu rolle ilgili enteresan bir detay da rolün önce Jackie Chan'e sonra Van Damme'a teklif edilmesidir. Onlar reddedince en son kendisine sekmiştir rol. Ama işte bu da Hollywood tanrılarının yürü ya kulum demesinin bir başka yoludur kuşkusuz.
Daha sonra Boiling Points ve Rising Sun gibi filmlerde Dennis Hopper, Sean Connery gibi ikonik figürlerle oynayan aktör, doksan sekiz yılında Marvel'ın ilk yüksek bütçeli sinema girişimi olan Blade filminin ikonik vampir avcısı rolüyle gerçek anlamda popüler kültürün ve aksiyon sinemasının odak noktası haline gelmiştir. Tam anlamıyla ilk büyük başarı olan bu filmde soğukkanlı, yarı vampir Blade karakteriyle özellikle Y jenerasyonu gözünde bir kahramana dönüşmüştür kendisi. Bu arada Marvel sineması bugünlere geldiyse büyük oranda bu film sayesindedir. Çünkü bu film gişede çalışmasaydı Marvel çizgi romanlarının iflas ettiği bir domino etkisi yaratabilirdi. İroniktir çünkü bu film Marvel'ın sinema çizgisine taban tabana zıttır. Sonuna kadar gore ve ürkütücü bir filmdir bu. Giriş sahnesi ve o çalan müzik hala beynimizde bir yerlerde oynamaya devam ediyor. Vampirlerin vampir gibi gözüktüğü o güzel günlere aittir. Ben zaten bu film ve devam filmlerini özel bir videoda anmıştım. Sinemanın Vampirleri isimli bu videomuzu izlemek isterseniz linki yukarıya bırakıyorum. İki sene sonra çıkan ikinci film ile orkestra şefliğine Guillermo del Toro'nun geçmesiyle çıtayı daha da yükseğe çıkaran Blade serisi, Wesley Snipes'ın umarsız karizması ve sessiz performansıyla akmaya devam eder. Ama işte bu dönem Wesley'nin kişisel problemlerini sinema dünyasına yansıtması ve bazı narsistlik problemleri sebebiyle Blade Trinity hem onun kariyeri açısından bir fren olmuş hem de Marvel sinemasının da o iki binlerdeki yükselişine bir dur demiştir. Gerçekten bunalımlı ve çalkantılı geçen bir on yılın ardından Expendables üç filmiyle sahalara geri dönen Wesley abimiz bugünlerde geçmişin tecrübesizliklerinin üzerine bir sünger çekip günah çıkarmakla uğraşıyor. En son Deadpool and the Wolverine filminde yaptığı sürpriz Blade cameosuyla bir kez daha izleyicisine ne kadar özel bir oyuncu olduğunu göstermiştir. Bu arada Blade Trinity setinde Ryan Reynolds ile kavga etmiş olmaları ve yıllar sonra bu filmde oyuncuyla yan yana gelmesi de bu günah çıkarmanın muazzam sonuçlarından birisidir. Benim çocukluğumda kapladığı yer itibariyle ben burada Wesley Snipes'ı anmak istedim. Umarım Blade filmleri daha çok ertelenir ve mecbur yine kendisiyle çalışılır ki bu da son filmdeki son repliğini kanıtlar hale getirir.
There's only been one Blade. There's only ever gonna be one Blade.
Evet, video dizimizi çok önemli bir isimle sonlandırıyoruz. Dövüş ringlerinde başlayan kariyerini başarılı bir şekilde film sahnelerini taşıyan pek haşmetli Dwayne The Rock Johnson. bin dokuz yüz yetmiş ikide Hayward, Kaliforniya'da Polinezyalı bir anne ve Amerikan bir babanın çocuğu olarak dünyaya geliyor. En dikkat çekici özelliği güreşçi bir soy ağacına sahip olması. Öyle ki hem annesinin hem babasının ta dedesine kadar uzanan güreşçi bir geçmişi var. Genç yaşında Amerikan futbolu, rugby falan oynasa da bir noktada güreş kariyerine geçiş yapacağı kaderinde yazılıymış yani. Özellikle babası Rocky Johnson, Amerikan güreş tarihinin ilk Afro-Amerikan şampiyonu unvanına sahip ve bu şovun esas isimlerinden birisidir. bin dokuz yüz doksan altı senesinde ilk defa profesyonel güreş dünyasına adımını atan aktör, iki binlere geldiğimizde uluslararası bir megastara dönüşmüştür bile. Burada aldığı The Rock lakabıyla bu şovun efsanelerinden birine dönüşen Dwayne Johnson, önceki güreş efsanelerinin başaramadığı bir şeyi başarmış, buradan Hollywood'a uzanan bir kariyer yaratmıştır. Daha önce Hulk Hogan gibi efsanelerin deneyip dikiş tutturamadığı bu alanda adından söz ettirmesi gerçekten önemli bir başarı. Zaten daha sonra onun yolundan giden Dave Bautista'lar, John Cena'lar ile durum normalleşiyor. Ama güreş kariyeri boyunca kendine has kaş göz hareketleri ve sempatik mimikleriyle Hollywood için biçilmiş kaftan olduğunu da söylemek gerekiyor kendisinin.
İlk oyunculuk deneyimini That seventies Show dizisinde babasını canlandırarak yaşayan aktör, daha sonra Star Trek Voyager'da The Rock personasının fütüristik bir halini canlandırmasıyla televizyonda rüştünü ispatlıyor. O dönem bir hayli popüler olan bu dizilerin bu bölümleri oyuncunun dahil olmasıyla reyting rekorları kırıyor. Bu noktada bu adamın kendini izletme gücünü fark eden yapımcılar ilk sinema filmi teklifleriyle kapısına geliyorlar. Bu şekilde onu Mumya serisinin ikinci filmi olan Mumya Dönüyor'da Akrep Kralı olarak izleme imkanı buluyoruz. Benim jenerasyonum için çok özel bir yerde olan Mumya filmlerinde yine benim jenerasyonum için idol seviyesinde sevilen bu adamın yer alması o dönem gerçekten büyük olay olmuştu. Evet, o zaman bile korkunç gözüken şu efekte rağmen Dwayne Johnson'ı böylesi büyük bir filmde izlemek heyecan vericiydi. Zaten film ve karakter o kadar tuttu ki hemen bir spin-off patlatıp Akrep Kral filmini çektiler. Bu filmlerde oynaması için aşırı yüksek rakamlar alan Dwayne Johnson o dönem bütün aktörleri arkasında bırakıp her sene en çok kazanan oyuncular sıralamasında zirveye oynuyordu. Bu benim çocukken o kadar da anlam verebildiğim bir şey değildi. Ama bu adam özellikle aptal Amerikalılar için gerçek bir ilahtı. Devam eden süreçte The Rundown ve Walking Tall gibi ucuz aksiyon filmlerinde yer alan aktör iki bin beşteki Doom filmiyle bir kez daha dikkatleri üzerine çekecekti. Ben bu korkunç filmi o dönem sinemada izlemiştim. Üstelik o zamanlar izlediğimde filmi sevmiştim de. Ama işte çocukken bazı şeyleri göz ardı etmekte daha başarılı oluyorsunuz. The Rock, kendine çizdiği bu aksiyon filmleri yolunda emin adımlarla ilerlerken iki bin on birde ilk büyük gişe başarısına da ulaşıyor. Fast Five filmindeki Luke Hobbs karakteriyle Hızlı ve Öfkeli serisine yeni bir soluk getiren aktör, serinin kırılma filmlerinden birinde Vin Diesel ile karşılıklı kozlarını paylaşarak daha büyük filmlerde oynamanın kapısını da aralıyordu. Daha sonra Herkül karakterine de çok iyi gitmişti bence ama o film çok konuşulmadı. Ben bu adamın birçok filmini sinemada izleme imkanı bulmuşum. Ama kendisinin devamlı aynı karakteri oynaması durumu bir noktadan sonra yorucu olmaya başlıyor. Ki böyle bir oyunculuğun da ömrü çok uzun olmuyor zaten. Özellikle Jumanji filmlerinden sonra iyice ayyuka çıkan bir şekilde her üç filminden birinde de adama aynı kostümleri giydiremezsiniz yahu. Kendisini en son Black Adam karakteriyle izleme imkanım oldu. Psikopat bir çizgi roman kötüsünü bile The Rock personasıyla oynamayı başarmıştı bu adam. Bu arada bence o film de iyiydi. Ama evren anlatısı çöktüğü için arada harcandı. Aktör bugünlerde A yirmi dört prodüksiyonu The Smashing Machine filminde tanınmaz bir makyaj ile bir M M A dövüşçüsünü canlandırmakla uğraşıyor. Bunun onun kariyeri açısından bile kırılma yaratacak bir film olması bekleniyor. Dwayne Johnson aslında sempatik bir abidir. Sosyal medyada sıklıkla paylaştığı aile hayatı üzerinden onu takip etmesi bir hayli keyiflidir. O iri cüsselerin altında böylesi tatlı insanlar olmaları beni her zaman şaşırtmış ve mutlu etmiştir. Her ne kadar film tercihleri ve bazı çıkışları itibariyle eski dönemin narsist Hollywood starlarını bize hatırlatsa da onun olduğu yerlerde bunlar tamamen normal hareketler. O yüzden kendisini olgunlaştıkça daha iyi, daha kalifiye rollerde görmeyi umut ediyoruz. Evet, bu şekilde sinemanın aksiyoncularının hikayelerini bitirmiş olduk. Eminim bu sektör için emek vermiş, atladığım bazı önemli isimler olmuştur. Ancak burada bu işi sona erdiriyor olmam, gelecekte onların hikayelerini eksik bırakacağım anlamına gelmesin. Bu kanal izleyicilerinin taleplerini her zaman ciddiye alan, bu yönde içerikler üretmeye çalışan, sizler var oldukça var olan bir platform. O yüzden yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz her şey not alınacak ve karşınıza kalifiye bir video olarak çıkacaktır. Bundan emin olabilirsiniz.
Aksiyoncular sinemanın birçok açıdan fedakar bir kanadını oluşturuyor. Bu insanlar daha parlak, daha saygın bir kariyeri, izleyiciyle özel bağ kurmak, depresif hayatlarımıza neşe ve heyecan kazandırmak için feda etmiş kimseler aslında. Kimisi bu dünya için var olurken, kimisi de bu dünya için kendini yontmuştur. Sinemanın icadıyla birlikte türün avantgard denemeleri, seyirci için de hayatın gerçeklerinden bir kaçış aracı olmuştur daima. Western dönemiyle epikleşen, gangster filmleriyle ikonlar yaratan, Stallone-Arnold çekişmesi ekseninde çocukluğumuzu özel kılan, bugünkü insanlar olmamızda bize destek çıkan çok özel bir türün, çok özel insanlarını anlattım size. Umarım izlediklerinizden keyif almışsınızdır. Bir sonraki buluşmamıza kadar aykırı ve hoşça kalın güzel izleyici.